Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi ben kendi tabletimi açtım ve kardeşiminkini sabah açtığımız için kullanabilir hale getirdim. Yani şarj ettim. Şimdi beraber Yekta'nın tabletine bir göz atalım. Evet, şimdi başlata basıyorum. Bastım. Evet, buraya girdi değişik. Buna bastım.
Evet, en üsttekini seçeceksin.
Evet, en üstteki.
Şimdi şuradan şeyi al.
Şimdi evet. Aldım. Yazıyorum.
Dur şimdi. Önce Caps Lock'a basacaksın. Büyük yazmaya başlayacaksın. Ama şu an klavyeye bağlanmadık galiba.
Tamam.
Oradan büyüt.
Tamam, nasıl büyüteceğim burada?
Hı.
Tamam. Şimdi A 5.
Şifreyi giriyorsun. Şifreyi sesli tekrar etmene gerek yok. Gördüğünü yaz. Ben nasıl çekeyim seni bilemedim ki.
Tamam anne.
Hı. Yine parlıyor ekran. Hep büyüteceksin. Ben gireyim mi istersen onu?
Olur.
Hı. Girdin mi şifreyi?
Girdim. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz. Ekranda böyle bir şey çıktı.
Kurulum için bekliyoruz değil mi şu anda?
Evet, kurulum için bekliyoruz. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi böyle telefonlar çıktı.
İleriye dokun.
İleriye.
Evet.
Evet. Bu çıktı yazı.
Neymiş bu? Android telefondaki bir yedek veri kablosu olarak kopyalamak için eski telefonunuzu kullanın. Buluttaki bir yedek demiş. Şifrenizi. Birini seç, fark etmez Hafsacığım.
Tamam, o zaman ben bunu seçiyorum.
Evet, şu an bilgiler kontrol ediliyor.
Böyle kaldık biz arkadaşlar.
Yok, şimdi düzelir o.
<laughs> Geldi.
Hah, geldi. Eski cihazınızı Google uygulamasını açın. İleride.
İleri.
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 Telefonunuzu doğrudan bu adı eski cihazınızı da bulun.
Evet arkadaşlar, biz şimdi e-mail adresi girdik. Bakalım ne diyor. Hoş geldiniz yazıyor. Yekta açıyor okuyor.
Şifresini istiyor. Kayıt.
Şimdi arkadaşlar Yekta'nın şifresini girdik ve böyle bir yazı çıktı. Okuyalım. Hoş geldiniz.
Okumaya uğraşmayacağım. Kabul ediyorum'a dokun.
Tamam.
Çok uzun sürer yoksa.
Evet, bence.
Kabul et de.
Evet arkadaşlar, kabul et yazıyoruz.
Bas, kabul ete bas.
Bastım.
Hı. Ekran kilidi ayarlıyorsun şimdi.
Arkadaşlar biz şimdi tuşları girdik.
Şifreleri girdik.
Şifreleri girdik. Şimdi ve bitirdik.
Ve bitir dedik. Ekranımız açıldı.
Arkadaşlar ekrana bakın.
Bir saniye bakalım şuradan.
Vay canına.
Evet, kurulum tamamlanıyor diyor.
Arkadaşlar inanamıyorum.
Bluetooth'u aktif ettik. Buradan da Bluetooth'u
Aktif ettik.
aktif edelim. Buradan da Bluetooth'u.
Evet, mavi ışığımız yandı.
Evet, buradan da Bluetooth'u aktif ettik.
Orada mor gözüküyor ama aslında mavi arkadaşlar.
Yani şu an
Ay. Arkadaşlar tam yaptık diyoruz, böyle bir şey çıktı.
yeni bir cihazla bağlantı. Bluetooth.
Evet arkadaşlar.
Bir yazdırma hizmeti seçili demiş. Yeni cihaz eşleştir. Evet, klavyemizi bulduk ve seçtik.
Klavyeyi de aktif ettik.
Evet, eşleşme kodu kaçmış Hafsacığım?
72 03 70 379.
379 0, 72 0 379.
Tamam.
Doğru mu?
Evet doğru.
Şimdi bunu eşleşsin mi?
72 03 79.
Hani onay gelmedi. Buradan mı onaylayacak? Yok. Onay
Onay.
iptal mi diyeceğiz? Yok. Tekrar eşleniyor diyor.
Eşlensin.
Dur bakalım. Kurulamıyor diyor. Neden acaba? Çünkü buradan Bluetooth mu kapalı?
Kapanmış Bluetooth.
Tekrar açalım.
Bluetooth kapanıyor. Bluetooth açılmadı. He, açtık Bluetooth.
Şimdi
18 47 05 18 47 05.
bu nereden onaylanacak?
Tamam.
Biz beceremedik galiba.
Arkadaşlar.
Biraz beceriksiz.
<laughs> Arkadaşlar biz şimdi ayarlarının çoğunu yaptık. Videoyu daha fazla uzatmamak için bazı azıcık kalan ayarlarını da videodan sonra yapacağız. Bugünlük videomuz bu kadar. Artık kapatalım arkadaşlar. Görüşürüz. Hafyek kardeşler ailesine iyi geceler. Bay bay.